Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi şurada iki tane acı biber almışım. Onları ekeyim dedim. Yusuf da biraz hava alsın balkonda. Dur bakalım. Nasıl yapacağız? Şöyle şu önlük var, yarım önlük de. Keşke iş elbisesini giyseydim. Çamaşır sulu tişörtüm var da şimdi üşendim de. Onları almaya şöyle bağlarsam toprak olmaz diye düşünüyorum. Ay zıplama düşersin. Köpüşlerin sesini duyuyor ya, bayılıyor bayılıyor. Zıplama. Zıplamak yok. Ne o? Ne, dur oradan bir şey alamazsın. Başka bir şey vereyim ben. Dur dur dur. Ne versem? Aa, bak, bak bunlar var. Bak. Bak bak bunlar var oyuncak. Şunları al. Adam bayağı bereketli oluyor dedi. Saksıya dikebilirsin bu biberi dedi. Biliyorsunuz sizin yanınızda aldım pazarda. Ay abim çok komik ya. Tek başına nasıl olsa o. Şu toprağım. Yerim seni, yerim seni, yerim seni. Şöyle şey yapayım da. Ne yapayım, tek tek aldıkça. Perşembe günü de domates bakarım saksıya dikebileceğim. Aslında ay bugün hava mı nemliydi, ben mi? Ama hava nemliydi ya. Hava beni çarpıp çarpıyor. Havada bir atmosferde bozukluk oldu mu ben çabuk etkileniyorum. Oh, iyi maşallah. Güzelmiş toprağım. Olmadı sandık böyle aşağıya koyacağım. Yere. Burada olmaz çünkü mermerler hep leke olur. İnsanların şeyine de zarar vermeyelim malına. Sandığa koyarsam aşağıya koyarım. Domatesi orada kömürlük var, eski kömürlük. Onun yanına güneş vuruyor dediler. Oraya halledeceğim. Şöyle. Tazeliyorum yani toprağa, bir şey yapmıyorum. Şöyle bir alt üst etmiş oluyorum en azından. Ne oldu annem? Toprak yiyeceksin. Bizim gibi biz çocukken nasıl yiyorduk? Bak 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 sen ne yapıyorsun sen? Bana mı ver diyorsun yoksa? Bana mı ver diyorsun sen?
Bunları bahçeden falan almadım. Hep parayla marketlerde biliyorsunuz satılıyor. Öyle şey aldım, toprak aldım. Saksı satılan yerlerden aldım toprağı. O yüzden çok kurtlanma yapmıyor bu topraklar. Ama tarçın dökeceğim canım benim, yazmışsınız. Altına tarçın dök diye dökeceğim ama. Böcek gelmesin diye değil mi? Şimdi fazla bilgisi olan bir bayan değilim bu konularda. Bu da buna yeter. Bunda zaten acı biber olsa bana yeter. Buna ben geçmişte gübre de getirmiştim yanılmıyorsam. Ne oldu annem? Ne oldu anne? Ne oldu? Yerim seni ya. Yerim seni ya. Çok mu mutlu oldun sen benimle? Çok mu mutlu oldun? Çok mu mutlu oldun anne? Elim şeyli yapamayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle köşesine bunu toprağa iyice şey yapayım. Hı. Köşesine de bunu. Biraz da can suyu döktüm mü? Şunları da aslında biraz oynamak lazım. Bayağı şey olmuşlar. Kurumuşlar. Su koymamışız. Şöyle bastırmıyorum. Havalı kalsın. Ben biraz su getireyim. Bir de bıçak getirsem bir şey olmaz ya. Bıçakla şunu deşeceğim. Su dökeceğim. Şöyle koyayım da aradığım zaman bulabileyim. Şuranın altı. Çünkü mermere leke yapmasın. Ne oldu anne? Ben geçeyim buradan, tamam mı anne? Çöpünü alırım, toprağı aşağıya sirkelesek de olur. <clears throat> Şunu diyorum şöyle şey yapsam. Bayağı bir kuruma yapmış. Geldim geldim.
Geldim. Geldim. Ne oldu annem? Ne oldu annem? Oh, bu bayağı bir sertleşmiş. Dur onu ben boşaltmam lazım demek ki. Bismillahirrahmanirrahim. Bol bereketli olur. Şöyle üstüne dökmüyorum. Yaprağın. Şuraya koyacağım. Ne oldu annem? Ne oldu annem? Çünkü burada da bir tane boş var. Sonra da buna domates düşünüyorum almayı. Gözümün önünde yavaş yavaş yaparım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şunu bir çok sert toprağa eldivenleri takacağım mecburen. Çünkü oynamam lazım onun toprağıyla. İyi oldu bu eldivenler ya. Şey, yıka gitsin. Hı. Baksana. Nasıl yapsam acaba bunu bilmiyorum ki. Suyu koysam yumuşar mı acaba? Bayağı bir kurumuş yani. Çok güzel çiçek açıyor bu. E, tabii susuzluktan kurumuş. Bu tarafta kalmış. Ne oldu? Ne oldu? Yeşerir şimdi. Bismillah. Ne oldu annem? Ne oldu bebeğim? Evet yumuşadı vallahi toprak güzel oldu. Çamur oldu.
Bunlar uçları yeşil. Ama şeyleri kurumuş. Dalları. Bak nasıl yumuşuyor. Suyu koydun mu, ezdin mi? Ya her şey işte boşuna demiyorlar. Dağ olur, bağ olur. Yani hikaye masal değil. Annem o kuşun yemi. Gerçek. Bir sürü atılacak saksı var. İçleri boşaltılacak. Ama toprağı lazım bana işte. Heh. Baksanıza bu da gitmiş. Bu ölmüş. Bu tamam. Ben şimdi buna dikecek bir şey yok. Koparayım üstünü. Elimi değmişken. Bunlara da bir şeyler inşallah yaparız. O da şey peşinde. Ana. Yusuf'um da yaramazlık peşinde. Çocuklar öyle. Baksanıza nasıl kurumuş çiçekler. Normal. Bunlar mevsimi değil çünkü. Ama lazım olduğu zaman toprağı kullanacağım. Şu gülün üstüne, gülü makasla temizleyeceğim. O eksik. Toprağı ona koyarım, eklerim. Annem çıkarttı, çıkarttı, çekti. Fiyonkunu çekti vallahi. Burada şeyimi. Ana. Ne yapıyorsun sen? Heh, ne yapıyorsun anne? Ne oldu anne? Ne oldu anne? Burada biraz yerim olsa şöyle bir toprak, şöyle bir iki metre domates ekerim. Şey ekerim. Acı biber oraya ekerim. Ama iki tane şey alacağım, sandık alacağım. Şey sandığı, hani elma sandığı diyoruz ya, domates sandığı diyelim. Kasa. Ona ekeceğim oraya. Domatesi ona da ekebilirim. Şimdi elimde kalacak, sandık mandık almadım. Domatesi o yüzden. Annem ne yaptın anne? Hı. <laughs> Yerim senin ağzını. Düşürdün benim fiyongu açtı, gördünüz mü? Çekti.
Ay elimi bulaştırmayayım dedim. Dur ver bana onu. Ver fiyon. <laughs> Sen bunu niye böyle bulaştırıyorsun? Böyle bağ, bak al sen bunu al. Al. Dur ben sana onu süngeri bağlayayım. Orada süng- oyun süngeri var. Tamam mı? Oyun süngerini bağlayayım. Nasılsınız canlar? İyisinizdir. Herkes çiçeklerini ekmeye başladı. Tam zamanı. Şu süngere bağlayayım. Oyun süngeri var Sare'nin. Şöyle bağlarsam o da bir şey yapıyorum zannetsin işte. İpi bir şey zannetti. Ha, şöyle ona da fiyonk yapayım. Sare görürse değerlenir. Nasıl oldu? Şöyle yine koyayım bunu. Şunun yeşilleri de var. Makasla kesmem lazım ama onu. Hmm. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bol. Bayağı bir kurumuş ha. Bıçağımı da alayım. Geldim. Ay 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 ay. Al bakalım. Sana oyun. Bayağı çiçek gidiyor buraya biliyor musunuz? Yani koyabilirsiniz istediğiniz kadar. Bu da bunu yine kullanacağım. O yüzden bunlar boş. Boş olanları o tarafa alayım, lazım olacak. Dur annem elimi bir yıkayayım bebeğim. Sana şimdi faydam olmaz. Geldim. Ne? Ne oldu annem? Ne oldu sana? Allah Allah Allah. Ne oldu sana? Ne oldu? Geliyorum. Ah. Geldim.
Hmm.
Gördün mü pis pisi? Böyle yap. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu anne? <clears throat> Kediye bağırıyor. Gel diyor, gel diyor. Böyle yap. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gördün mü kedi? Gel diyor. Köpüşe de duyuyor ya dışarıdan havladığını. Hav, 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 hav yapıyor. Onlarla oynayamaz ki o. Gelmiyor diye kavga ediyor. <laughs> Gelecek, gelecek. Gelsin mi? <clears throat> Gel, gel. O da senden korkuyor, gelemiyor. Canlarım işte böyle biberimi diktim. Şunu tazeledim. Daha burada işler bitmedi. Yavaş yavaş. <clears throat> Bir günde olmaz. Kılıç çiçeğimin en küçüğünden oradan çıkaracağım. Kendim dikeceğim. Onun saksısını buradan uydururum yine. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Esra da okula gitti. O yüzden şu anda kendisi Esra Hanımcığım yok. Ya geldi kedi. Şey zannetti, süngeri. Yemek zannetti herhalde, yere düştü. Ay beni görürse kaçar. Gitti bile. Ay. Geliyor şu koltuğa oturuyor. Keyfini yapıyor gidiyor. Ben geçiyorum oraya. Hiç kovmam. Hayatta kovmam. Şimdi bahçe sonuçta. Örtüsünü değiştiriveriyorum oturacağım zaman. O kadar.
Bak ne yapacaktın? Senin önüne dizdim ben bunları ama böyle iç içe koyacaksın. Sen bir şey bilmiyorsun. Öğrenecek. Babaannesi gibi. Tarçını getirip koysam mı acaba şimdi? Böyle üstüne serpeceğim toprağın şeyin, çiçeklerin dibine atacağım herhalde. Ne? Niye ben oturdum çay koymadım bilmiyorum. Benim çay zamanım geldi. Gerçi bunun da bir saat uyku zamanı var. Bile bile uyutmadım, ne bileyim ben. Bugün dedim uyutmayayım Yusuf'u. Her gün her gün aynı saatte uyumak zorunda değilsin. Değil mi? <clears throat> Ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun? He. El salla bakayım. Bak böyle yap. Böyle yap. Böyle yap. Salla bakayım. Hadi kedişe el salla. Sallar mısın? Sallarsın tabii. Ay bu ara ben çok yemeğe düşmedim. Bir ara çok yemeğe düştüm. Allah Allah. Havada bir şey var birkaç gündür. Bir atmosfer bir değişik yer değiştiriyor bir şeyler sanki. Allah'ım hayırlara çıkar inşallah. Hayırlı olur inşallah. Beyinsel olarak onu hissediyorsun. Beyin böyle bir yorgun oluyor. Bir garip oluyorsun. Geliyor ya, geliyor. Gördün mü? Geliyor. C. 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 <laughs> O da vuracak. Uçacak, uçacak, kanatlanıp uçacak. Beni diyor atın diyor. Gel diyor, gel diyor. Öğrenmiş. Del, del, del. Gel, gel. Bak böyle yapalım. Gel, gel, gel. Bak Yusuf bana bak. Yusuf gel, gel, gel. Kedi gel, gel. Ona gelmez, o yemek değil ki. <laughs> Hav hav. Hav hav. Gel hav hav gel. Sevsin hayvanları ya çocuklar. Alışsınlar böyle hayvanlara zarar vermemeyi, sevmeyi, ne kadar dokunmasalar da. Ben mesela yıllarca hayvanlara dokunamıyordum ama çok severdim uzaktan. Elleyemezdim. Sonra sonra yani şurada üç beş senedir elleyebiliyorum. O da her zaman değil. Böyle bir tikim sanki tutuyor. İçim şey oluyor. Elleyemiyorum.
Ama yemeğini koyarım. Suyunu koyarım. Onun benim görevim olduğunu bilirim. Mesela bak, benim Fatoş koynuna sokar kediyi. Küçük kedi vardı. Ben hayatta işte onu yapamıyorum. Seviyorum ama onu yapamıyorum. Böyle vıcık vıcık olamıyorum. Olanlar, olan arkadaşlarımız var. Bence bu da vıcık vıcık olur. Ama bu yaştaki bir çocuğun eline hayvan vermeyeceğim bilmez. Severken öldürür. Hani derler ya, e, bebek yılanı bile boğazlarmış tuttuğu zaman. Bunun yaşındaydı Yunus. Babasıyla Yeni Kapı'ya gittik. Şey kiraladık, tekne kiraladık. Şeyle ama küreklerle çekiyoruz. Rahmetli kız kardeşim var, eşi var. Dördümüzüz. O zaman da bir istavrit var Yeni Kapı'da. Tabii şu anki hali nerede Yeni Kapı'nın? Düşünün Yunus'un bu yaşta olduğunu. Ay bir atıyorsun on on beş tane istavrit yakalıyorsun. Olta bildiğin. Şeyli olta o makinalı. Tabii bütün kürekleri bana çektirdiler. Sonra durduk bir ortada. Ben attım. Bir dört beş tane geldi yine. Çektik geriye. Anam o Yunus'u tutamıyorsun. Kapmış. Balığı oltadan çekmiş. Öyle kuvvetli oluyor. Zararı iyi kötüyü bilemez. Bir ısırdı <laughs> kafasına canlı balığı. Hiç unutmuyorum. Ay o gün aynı gün bir fırtına çıktı. Biz tekneyle dördümüz. Kız kardeşim rahmetli, ben, eniştem kaldık mı? Alabora olacağız. Yunus, Allah razı olsun, yan tarafta bir gemi vardı, demir atmışlar. Hemen onlar motorlu tekneyle geldiler. Bizi çektiler. Bizi vapura bindirdiler. Hiç unutmam, birer tane şeftali vermişlerdi. Demek ki yazmış. Tabii. Kışın zaten çocukla tekneyle gidemezsin. O şeftalinin büyüklüğünü de unutamıyorum. O tekne maceramızı da. Ay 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 ay. Ne yapıyoruz?
Ve yirmi üç Nisan'ımız kutlu ve mutlu olsun bütün dünya çocuklarına. Hiçbir çocuk acı çekmesin, canı yanmasın. Allah'ım Mevlam. yirmi üç Nisan'ımız kutlu mutlu olsun, ne dileyim. Canları yanıyor çocuklarımızın gördükçe. Konuşamıyorum bile ya o konuları. Giremiyorum bile artık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bütün çocukların da yirmi üç Nisan bayramı kutlu ve mutlu, huzurlu. Gelecekleri parlak olsun diyelim. Vedalaşalım. İçeriye gireyim biraz. Artık üşüyebilir. Soğuk da değil, sıcak da değil ama kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Ay, annem bunları attın hep bir yere. Bunları yere attın değil mi? Bak bunu böyle atabilirsin, çekebilirsin bak. Böyle ama bilmiyor, oyun bilmiyor daha.